Şimdi Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü tarafından 2 ile 9 Mart arasında Afrika çöl çekirgeleri genelde güney sınırlarımız için bir tehdittir. Her zaman bunlar sürü oluşturup ülkemize gelebilme ihtimalleri var. Çünkü nitekim daha önceki yıllarda gelmişler ve çok ilaçlama sonucu çevreye de zarar verilerek bunlar yok edilmiş. Fakat şimdi son 5 yıldır Güneydoğu Anadolu bölgesindeki bazı illerde farklı çekirge türlerinin zararlarını görüyoruz. Bunlar hangileri? İtalyan Fas çekirgeleri ve bir yerel türümüz var. Bayağı zarar vermekte. Bunlarla mücadele için yani biyolojik savaşımda bence kuşlar, ördek, tavuklar kullanılmalı. Devletimiz bunlar için belki bir destekleme programı oluşturabilir. Çünkü günde bir tavuk yaklaşık 70 çekirge yer. Bir ördek ise bunun 3 katından fazlasını yer. Dolayısıyla bunlar teşvik edilerek ilaç kullanılmadan doğada bunlarla mücadele etmemiz mümkün olabilir. Fakat çok büyük sürüler geldiğinde tabii ki bunlarla ilaç mücadelesi yapılıyor ve maalesef doğaya çok büyük zararlar veriyoruz. Sıcakta geleceklerse bu kullanılacak ilaçların daha çok yağ bazlı olması gerekir ki uçucu havada durabilmeleri lazım bu ilaçların, bunları yok etmek için. Tabii ki Hakkari'de görülen tür Mısır çekirgesi, o daha çok şeyde görülüyor. Yani ergin olarak kışı ülkemizde zaten geçiriyor bu türler. Çatlak yerlerde, evlerde bunlar ergin halde kışı geçiriyorlar. Tabii görmesi doğaldır. Belki hani görmediği için, bilmediği için o türün işte İran'dan gelen ya da işte İran'a gelen ya da Irak'a gelen bu çöl çekirgesi olduğunu zannetmiş olabilir. Bunlar Afrika'da bulunuyorlar, çöl çekirgeleri zaten. Bazen sürü oluşturabiliyorlar bunlar. Çok sayıda yumurta meydana getiriyorlar. Sürü halinde gittikleri yerleri Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü tarafından zaten uydu ve yer istasyonları tarafından sürekli olarak takip ediliyor ve bu bilgiler Bu Tarım Örgütü sayfasından güncel olarak veriliyor. Şu anda verilen bilgilere göre de ülkemiz için herhangi bir tehdit görülmüyor. Tabii bu tehdit olmayacak diye bir şey yok. Havaların da bizde şu anda soğuk gitmesi biraz da şansımızı artırdı. Çünkü bunlar rüzgar hareketleriyle geliyorlar. Dolayısıyla bir kalktıklarında 100-150 kilometre, belki de 400 kilometreye kadar hiç inmeden rüzgar hareketleriyle gidiyorlar bunlar. Şu anda tehdit var tabii. Bunlar yumurtalarını bırakacaklar. Bunlardan larvaları çıkacak. Tabii büyük bir ihtimalle ilaç mücadeleleri başlıyor. Çin'de büyük bir ördek ordusu oluşturulmuş durumda. Bunlara karşı bir biyolojik savaşım söz konusu. Osmanlı döneminde bunlara karşı sığırcı kuşlarının beslendiğini duyuyoruz. Sanki Hakkari'de görülmüş gibi söylendi. Hakkari'de görülen tür aslında şurada gördüğünüz Mısır çekirgesi. Tehlikeli olan tür şu anda bu çekirge. Bu da inşallah bizim ülkemize büyük bir ihtimalle gelmeyecektir diye düşünüyorum. Bingöl, Elazığ, Diyarbakır, Şanlıurfa, Hakkari illerinde biz 5 yıldır çekirge istilaları görüyoruz.